Samsun Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Ekim ayı komisyon toplantısında Ulaşım Dairesi Başkanlığı tarafından sunulan ve Çarşamba ile Terme ilçelerinde özel halk otobüslerinin rehabilitasyonu ile optimizasyonuna ilişkin protokol teklifleri görüşüldü.
Konuyu baştan özetleyeyim o zaman. Şu anda Çarşamba ve Terme'de özel halk otobüslerinin Samsun merkezine gelmesinin yeniden usul çalışması hakkında bir protokol geldi. Bu protokolle ilgili otobüs işletmeci arkadaşlarımızın sunacağı hizmet sunumuna ilgili de talepleri ve çekinceleri var. Onları da paylaşmayı istedik ki bu yapılan protokoldeki aykırı maddeler varsa da komisyon olarak onların düzeltilme çalışmasına girmemiz gerektiğine inanıyoruz. Samsun Çarşamba arasında ulaşımı sağlayan diyor otobüs esnafımız, Sayın Başkanım şurada bir resim göndermişler. Ayakta toplu taşıma ile yapılan bir yol ki Terme'den Samsun'a ayakta yolcu taşıyabilen bir delikanlı varsa ayakta gelebilecek, alnını karıştırırım. Çünkü nereden baksanız 1,5-2 saatlik dur kalklık bir yol olacak. Burada da Semer'e gittiğimiz 19+1 dediğimiz işte küçük otobüs dediğimiz yolculukta konforlu yolculuk var. Biz geçen seneden beri burada söylediğimiz şöyle bir şey vardı. Konforlu yolculuk yapalım istedik. Uygun yolculuk yapalım istedik. Otobüs esnaflarımıza sahip çıkalım istedik. Orada 100 tane esnafımız var. Ki bunun sayısı bu şekilde %30, 33'e düşüyor. Yani 2-3 kişilik bir ortaklık ile insanları zoraki ortaklığa itiyoruz ki bugün onların araçları en fazla yapacağı 200-300 bin liradır. Yeni alacakları araç halk tipi ayakta otobüs 6 milyon liradır. Hem konforsuzdur hem güven telkin etmeyen bir yolculuktur. Bence de Karayolları Kanunu'na göre de ayakta yolculukla gitmek yasak olması lazım. Tehlikeli bir yolculuktur. Bizim gayemiz konforlu yolculuk yapmak idi. Kliması çalışan, engelliye ulaşılabilir bir şekilde. Ben arkadaşlarıma dedim ki engelli 5378 sayılı engelli kanununa göre bütün ulaşım araçlarının, kamu kurumlarının, ortak kamusal alanlarının engelli ulaşımı artık anayasal bir zorunluluk halinde. Bunu nasıl yapacaksınız dedim. Oluyorlar dedi. 300 bin lira bir masraf ile araçlarının işte asansörlü engelli tekerlekli sandalye inmesi kalkmasına müsaade ediyorlarmış. Bizim orada şimdi protokolde ne var? Bir de engelli, emekli, yaşlı, ücretsiz taşımacılıklarda bir sübvanse veriyor. Doğru bir politikadır. %30 yeterlidir, yetersizdir. Ayrıca komisyonda konuşuruz. Bu işin ayrıntı tarafı. Ama biz konforlu bir yolculuk yapacak ise, vatandaşların canları bize emanet edilecek ise bu Yüce Meclis de bunun burada en ciddi şekilde kararlarını almak zorundadır. Bu kadar insanın vebalini, günahını ben burada taşıyamam başkanım. En güvenli yolculuk 19+1 veya 29+1 koltuktur, emniyet kemeridir.
Terme Otobüsçüler Derneği Başkanı, o da aynı Atilla Başkanımızın çekincelerini söyledi.
Ve Çarşamba Otobüsler Derneği başkanlarıyla ve yöneticileriyle beraber olduğunu söyledi ve dolayısıyla onun da aynı 6 milyon liralık bir parayı bizim temin edip de o otobüsleri almamızın mümkün olmadığını ve Terme Samsun arası 60 kilometre olarak hesap 60 kilometre, bunun da yolcuların ayakta gelmesinin mümkün olmadığından bahsetti.
6 milyonluk otobüs dayatma veya halk tipi olsun, normal tip olsun böyle bir görüşmemiz kesinlikle olmamıştır. Mustafa Bey, Ulaşım Daire Başkanımız başından sonuna kadar büyük emeği var. Detaylıca isterseniz konuyu anlatsın.
Protokolün birinci sayfası toplu taşıma otobüsü direkt yazıyor. UKM tarafından oylanan raporlarda teknik özellikleri belirtilmiş, engelli erişebilirliği ve ayakta yolcu taşıma kapasitesi bulunan sözleşme tarihi itibariyle ilk trafik tescilini son 30 gün içinde yapmış. Yani kelime öyle yuvarlamışlar ki okuduğunuz zaman sıradan bir kelime olarak görüyorsunuz ama ne demek? İlk trafik tescilini 30 gün içinde tamamlamış demek. Kardeşim sen bana sıfır araç gel demektir. Bu sıfır araç tanımlar ve de ayakta yolcu taşıyan bir otobüs tanımlar. Bunun da adresi bellidir.
Uzun zamandır ilgili taşımacılık yapan dernek ve yöneticileriyle idaremiz uzun zamandır bu meseleyle alakalı görüşmelerini, konuşmalarını, birbirlerine olan talepleri iletirdi. Ben bu konuyla alakalı Ulaşım Daire Başkanı da aramızda. Kendisini de dinleyelim.
İşin geçmişinden geleyim. 5216 sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu'na göre Büyükşehir Belediye sınırları içerisindeki tüm ilçelere toplu taşıma hizmetinin sağlanması Büyükşehir Belediyelerinin sorumluluğudur. 17 ilçemizin tamamında Samsun merkezimizde Samulaş eliyle zaten günlük 150-160 bin yolcuyu tramvay ve otobüs hatlarımızla taşıyoruz. Bu nitelikli, güvenli, güvenilir, konforlu ulaşım sistemini 17 ilçemizin tamamına yaygınlaştırmak ve buralarında bu ulaşım hizmetlerinden bizim Samulaş kalitesinde faydalanmasını sağlamak. Bunu yaparken de esnaflarımızı, yıllardır bu hattın çilesini çeken paydaşlarımızı sistemin içerisinde tutmak, bu yolu onlarla birlikte yürümek için yaklaşık bir yıldan uzun süredir burada hatta misafir ettiğimiz Çarşamba Hukuk Fakültesi, İletişim Fakültesi öğrencileri oldu, sorunlarını dile getirmişlerdi. Bu sorunlara da cevap vermek amacıyla 1-1,5 yıldır İstanbul Teknik Üniversitesi Ulaşım Planlama Anabilim Dalı'ndaki akademisyenleri işin içerisine dahil ederek hem akademik destek aldığımız hem neredeyse haftada bir biz ilçelere giderek, ilçe derneklerine giderek sadece dernek yönetimleriyle değil neredeyse üyelerin her biriyle tek tek temas kurarak yürüttüğümüz bir süreç oldu. Bu anlamda yine üniversite öğrencilerimizi ilçeyi dahil ederek araçlarda yolculuk sayımları yaptık, hatların kapasitelerini belirledik. Sonrasında İstanbul Teknik Üniversitesi ile beraber yürüttüğümüz süreç içerisinde İlçelerimizin nüfus projeksiyonlarını, gelecek yıllardaki yolculuk tahminlerini oluşturduk bunları bilimsel metotlarla. Sonrasında sadece bu arada biz bu işin ismini Samsun Toplu Ulaşım Sistemi birinci etap, Çarşamba ve Terme olarak koyduk Doğu ilçeleri. Bu da bizim bu işi 17 ilçenin tamamını aslında yaygınlaştırmayla ilgili irademizin de önemli göstergelerinden bir tanesi. O anlamda hani Çarşamba'daki biz esnaflarla ilk görüşmeye başladığımız günlerde işte araç tipi şu mu olsun bu mu olsun esnafın sorduğu, önerdiği şeyler vardı. Biz onlarla ilk toplantılarımızda diyorduk ki bilmiyoruz, daha çalışmadık. Yani bu bir duvar rengi seçer gibi kişisel inisiyatifle olan bir iş değil. Biz bu işi 17 ilçeye tamamına yaygınlaştırmayla ilgili bir irade de ortada olduğu için filo tasarım kriterleri ismini verdiğimiz hattın yolculuk sayısı, hattın uzunluğu parametrelerini değerlendirerek uluslararası literatüre de uygun olarak hangi araç tipinin hangi hatta çalışmasını kurallarını belirlemiş olduk. Sonrasında bu kriterlere göre işte Çarşamba hattımızda mevcutta şu an 4200, kısa vadede Büyükşehir Belediye'mizin de işte bu ücretsiz taşımalarla ilgili ve hattın konforuyla ilgili diğer destekleriyle kısa vadede 6000'in üzerinde bir yolculuğa ulaşacağını, Terme'nin de yine 2000'le başlayıp 3000'lere geleceğini hesapladık. Dolayısıyla şimdi ulaşımın planlanması tarafında hani bu iş bazen zaman zaman işte esnaf de biz şunun daha iyi olacağına inanıyoruz, bunun daha iyi olacağına inanıyoruz gibi bir şey gelebiliyor ama nihayetinde baktığınızda bu iş bir bilim, teknik bir iş. Çok da inanç meselesi değil. Dolayısıyla hattın işletmesiyle ilgili temel prensipler koyuldu. Bu da ne demek şu, vatandaşın erişilebilir, konforlu ve randevusuz yolculuk algısı dediğimiz, hani durağa gidersem binerim, toplu taşımadan beklenen budur. Bunu sağlayabileceği zaman aralığı 15 ile 20 dakika aralığındaki 15-20 dakikalar kabul edilebilir üst sınır gibi duruyor. Vatandaş ben saate çok da bakmadan durağa çıkarsam toplu taşımaya erişiyorum algısını verebildiğimiz uluslararası bir kabul görmüş üst sınır 20 dakikadır. Dolayısıyla biz bu kadar yolcu sayısıyla 20 dakikadan daha sık, daha uzun aralıklarla sefer vereceğimiz bir araç seçemeyiz. Bunu koyduk. Dolayısıyla yine UKOME'den geçen raporda meclis kararının ekine koyduğumuz farklı araç, yolcu kapasitesindeki araçları bu hattın üzerinde bir simüle edildi. 60 kapasiteli, yolcu kapasiteli bir araca gittiğimizde işte sefer aralıkları 1 saat, 1,5 saatlere çıkıyor. Bu bir başka konforsuzluğa sebep oluyor. Zira bunun tam tersine baktığımızda işte burada belirlenen minimum 29 yolcu kapasiteli diye bir kural belirlenmiş oldu bu hatta. Bununla ilgili mesele de şu. 29'un daha altında 20 kişi kapasiteli, 19 kişi kapasiteli bir hatta gittiğimizde üst sınırla ilgili bir sorunumuz yok. 15-20 dakika tavanlarını aşmıyoruz ama bu işin bir de taban meselesi var. Orada da şu çıkıyor karşımıza. İşte 40 kilometrelik bir hat demin ifade edildiği gibi bu hat üzerinde 8 tane sinyalize kavşağımız var.
Sefer aralığının 2.2 dakikada bir sefer aralığıyla 20 kişilik araçlarla taşıyabiliyoruz yolcuyu. Teorideki 2.2 dakikalık sefer aralığı demek bizim araçlarımızda katarlanma diye teknik olarak ifade edilen peş peşe aynı yere giden aynı hattın araçlarının peş peşe aynı durağa girdiği, aynı kavşağa vardığı bir duruma götürüyor bizi. Dolayısıyla hattımızın özelliklerini belirlediğimizde bu hattın alt sınırı 3 dakika sefer aralığıdır. 3 dakikadan daha sık sefer yapmamalıyız. 15 dakikadan da daha açık aralıklarla sefer yapmamalıyızdan hangi araç tipine gidiyoruzu bize işaret eden budur doğrusu. Onun dışında araç yaşı ile ilgili mesele. Şu anda halihazırda toplu taşıma araçlarımız 2020 yılında yine Büyükşehir Belediye Meclisimizin aldığı bir kararla yürürlüğe girmiş olan kent içi ulaşım yönetmeliğine tabi olarak faaliyetlerini sürdürüyorlar. Burada araçların zaten 15 yaşından daha büyük olmayacağı, kartlı elektronik ücret toplama sistemine dahil olmaları. İşte yine 4736 sayılı kamu kurum ve kuruluşlarının ürettikleri mal hizmet tarifeleri ve bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkındaki kanunun içerisinde 4 Mart 2014 tarihli kanunun içerisinde ücretsiz veya indirimli seyahat kartları yönetmeliği bulunmaktadır. Bu yönetmelik aşağı yukarı 20 kalem ücretsiz yolcunun toplu taşımacılarca taşınmasını gerekli ve zorunlu kılmıştır. İçerisinde bulunduğumuz durumda biz zaten analizini yaptığımızda bu asgari yeterlilikleri bile sağlamayan bir işletme ile karşı karşıya olduğumuzu gördük. Yine fizibilite raporunun içerisinde, KOME'den geçirdiğimiz raporun içerisinde bu işin bu yolculuklarla ulaşım planlaması dışında mali tarafı, esnafa ne getirir ne götürürle ilgili detaylı analizler yer alıyor. Bunlar koyuldu oraya. Orada şunu çok net görebiliyoruz. Kısa vadede yapılan yatırımın başa baş noktasına ulaşmasını sağlayacak işte araç fiyatlarını koyduğumuzda yapılacak sefer sıklıkları, işletme giderleri vesaire bunları üst üste koyduğumuzda yolcu başına maliyetin en düşük olduğu ve hatta yapılmış olan yatırımın başa baş süresine en kısa sürede ulaşacağı araç tipinin de zaten diğer ulaşım planlama kriterleri de uyumlu olan araç tipi olduğu ortaya koyulmuştur. Onun dışında engellilerin taşınmasıyla alakalı mesele biliyorsunuz hani biz bu işe başladığımızda da gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanımızın da engelliler, yaşlılar gibi dezavantajlı gruplar söz konusu olduğu zaman hakikaten bütçe imkanları açısından da her türlü projeyi desteklediğini, arkasında durduğunu biliyorsunuz. O anlamda bu hatta dokunmuşken
O dediğinde bu noktada destek içerisinde değil mi?
tabii ki, tabii ki başkanım. Yani bu protokol, bugün meclise getirmiş olduğumuz karar esasında esnafı nasıl destekleriz, esnafı destekleme yöntemleriyle alakalı bir karardır. Büyükşehir olarak esnafın hani yönetmelikte 2020'den gelen kurallar ve diğer ulusal yönetmelikler ve kanunlarla alakalı olan yükümlülükleri yerine getirmeye zorlanmasında yaşayacağı güçlükleri görmüş olduğumuz için Büyükşehir Belediyesi olarak yüklerine bir destek olmayla alakalı yapılmış olan bir çalışmayla ilgili meclis kararıdır.
Sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler.
Sayın Başkanım, biz bu konuda çekimser kalıyoruz. Yani reddetme gibi bir şeyimiz yok. Çalışmada emek de vardır ama vatandaşın da can güvenliğini sağlamadığı açısından biz bu konuya da görüş bildirmiyoruz.